Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut ve bugün sizlerle gametürkmc maraton yapacağız. Güzel bir şey olacak. Ya, MCSG'de yapıyorlar. Ben burada yapacağım. Çünkü bu server'ın plugin'i daha iyi. Hangisine girelim? Hangisine girelim? Bir kişi girse biz de gireceğiz. Buna girelim. Survival Games Par 72. Par 72. Hop. Hadi bakalım. gametürkmc Marathon. Maraton videolarını daha çok istiyorsanız aşağıdan like, beğenip yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ve özellikle abone olmayı unutmayın. Bu video 10 paylaşımda yeni video gelecek. 5 yorum, 5 beğen, 10 paylaşım, yeni video. Belki 50 aboneye özel facecam, webcam yani. Webcam açabilirim. İstiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hop. Hadi. Buranın şeyi de çok uzun sürüyor ya. Au. Çık çık çık. Hadi ya. İnşallah oyunun seslerini alıyordur bakayım. Aa, benim çanklar neden düşük ya? Ama aa, doğru, 11'de artık şey oluyor. Müzik. Fullleyelim. Size çok geliyorsa kusura bakmayın. Hatta biraz kısayım. Aynen 77 iyidir. Çok fazla. Aha, ay kulağıma etti. 28 iyi ya. Benim rota nerede? Benim rota nerede? Rota şurada galiba. Aynen. Bunlar şu chest'e gidecek. Ben de şu chest'e alabilirim belki. Hop. Hop hadi. Bu serverda hiç çıkmayan şeyi alabildim. Stick. İnşallah kılıç çıkmaz adama. Ya vurma vurma.
Kılıcı aldım. Alamadım. Alamadım, koş. Hop, neden düşüyor? Hop, koş koş koş. Abi tüm rotayı topladılar ya. Ben hemen sağ tarafa koşacağım. Hop hop, hadi hadi. Bir kılıca ikisini de alabilirim belki. Hop, geliyor ama. Hop hop hop. Abi çıkan itemlara bak ya. Diamond'ı attım. Hop. Bakayım. Yok. Hop hop hani. Abi adam gelip kesebilir ya. Hiç kılıç çıkmadı ya. Neredeyse setim ama kılıcım yok. Valla ooo. Şuradan da bir pantolon. Hop hop hop. 2. Hop hadi. Hadi. Şuradan da ne çıkacak? Alalım. Hop. Bana target'tan adamlar nerede? Nerede? Gelin. Block it, block it. Yandım. Adam yaktı. 3 kalp gidecek. Git de kurtulayım hadi. Tamam, gitti. Kesim kesim kesim. Hop. Hemen güvenli bir yere gitmeliyim. Hop. Hop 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 hop. Hemen şuradan gidip diğer kılıcımızı yapalım.
Bakayım. Oo. Hop. Lag var galiba bende. Abi bala bak. Hemen gidip şuradaki chest'leri de alacağım. Abi chest var. Aa. Şaşırdım. Burada iki chest olması lazım. Yok ben. Abi bende lag mı var? Adama vurulmuyor. Öldü mü? Ölmedi be. <sighs> 3 el oynayacağım. Renderlemesi uzun olmasın diye. Hemen şu hadi girebilecek miyim? Girebilecek miyim? Girebilecek miyim? Bir kişi çıkarsa ben gireceğim. Bir kişi çıkarsa ben gireceğim. Hadi çıksın çıksın, çıkmayacak o adam. Girdim. Hop, hemen ne vereyim? Par 72'ye vereceğim. Of. Oh. Ya, ne güzel. 3 1. Çok güzel oldu bu benim için. Bu server'ı buldum. Arkadaşım önerdi yani. İsmi Sessiz Oyuncular, kanalının ismi Sessiz Oyuncular. Ben de kanalımın ismini değiştireceğim. Kanal ismi öneren varsa, kanal ismi önerecek varsa bana aşağıya yorum yazsın. Ben de ona bakacağım, düşüneceğim.
Aslında bugün 2, yani 3 oyun oynayacağım. Birincisinde konu yok. İkincisine konu buldum bence. İkincisi, bugün rastgele bir şeyden bahsedeceğim. Sevdiğim diziler. Sevdiğim dizilerde Fox TV'de İnadına Aşk, Adı Mutluluk, Star'da Kiralık Aşk, başka Kanal D'de Arka Sokaklar, Show TV'de Güldür Güldür, başka ah yine Alaskan Bridge. Hop. Pink. Ya öyle bir komut yok mu ya? 2 1. Hop. Hadi koş koş koş. Hadi go go go. Hadi go go go. Hadi go go go. Target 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 target. Bir kılıç çıkararsa çıkararsa tabi. Türkçeme. İkisi aynı anda açtı. Kim kılıcı çıkarıp alırsa kazanır. Kim aldı acaba, çok merak ettim. Hop. Bana yaklaşmayın. Keserim hepinizi. Bana yaklaşan ölür. Orada bir kargaşa var galiba. Ben hemen şuradaki chest'i de alayım. Haydi. Of, bir tane oyunu kazanayım ya. Bir tane kazanayım ya. Anam, anam. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Yardır, yardır koçum yardır. Ayakkabım yok değil mi? Heh. Oyunum dondu. Anam. Uf, ay ödüm patladı ya. Adam vurdu, ödüm bir an böyle kalbime indi birden ya. Of. Hop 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 hop. Jetterci, jetterci. O arkadan gelmeseydi o adam var ya. Onu alırdım.
Hop, oyuna girdi. Of. Bunun bir de introya koyacağım. Uzayacak. Bir el daha atıp bitireceğim de. Açık oyun yok ki. Heh, var. O, kaç dakika oldu mesela. İnşallah bir gigabyte'ın altındadır. Sanmıyorum ama. Bunun renderlaması var. Bir de Handbrake ile renderlayacağım. Movie Maker'la introyu koyacağım. Bir de onları renderlamayacağım. YouTube'a yükleyeceğim. Ya bakayım, 10 dakikalık video renderlaması bir 3 saate yükledim ya. Şimdi o YouTuber'ların ne çektiğini anlayamazsınız siz. Sizin de video yükleyip aktif video yüklemenizi. Ben çok aktif değilim. Ama aktif olan YouTuber'ları aktif olmasam bile anlayabiliyorum. Çünkü çok zor. Çak. Ay ay, en sevmedim ya. Of ya. Lanet olsun. Bu map'ten nefret ediyorum. Lavlı ve oyunum kasıyor. Hop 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 hop. Ya siktir siktir siktir. Hop, ölmedim. Günler alınmış. Tamam. Gidip adamları yumruklayarak lava atacağız. Evet, tek amacımız bu. Adamları yumruklayacağız. Hop. Arkadan televizyon sesi geldiyse kusura bakmayın. Hop hop. Hop hemen. Kılıç. Oh be. Balta ama kılıç yine de bir tane vuracak eşya. O da yani. Kasma ya. Kasma oyun ya. Aha. Az daha düşüyordum ya. Abi çok kasıyorsun. Tamam tamam alırım.
Ya. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.